Color Range bölümünde bir özellik eklendi. Özellikle insan teninde seçim yapmak, insan ten rengine duyarlı seçimler yaparak ve sonrasında düzenlemeler yapmak için kullanırız. Bu bölümde ihtiyacımız olan seçeneklerden bir tanesi de yüzlerin algılanma fonksiyonu. İlk olarak direkt Skin Tones dediğimiz zaman fotoğraftaki yüz hatlarını, ten rengini daha doğrusu algılar. Füzyon sürgüsünü sağa sola sürükleyerek detaylar konusunda seçim yapabilirsiniz. Ve burada direkt fotoğraftaki yüzü algıla dersek de direkt bunu daha iyi yapabilir. Buradaki sürgüyü arttırarak detayları kontrol edebiliriz. Ve OK dediğimiz zaman hatlar genelde ten rengini gördüğünüz gibi seçer. Ve biz bu seçim aşamasından sonra renk düzeltmesi ve benzeri şeyler yapmak için seçimleri gizleyelim. En basit, hızlı olması açısından Hue Saturation'ı açıyoruz. Bakınız burada fotoğraftaki yüzdeki kızarıklığı alabiliriz. Burada gerekli ton renkleriyle oynayabiliriz. Yani işin biraz daha kolay bir hale getirmişlerdir. Bunu burada bırakalım. Diğer örneğimize geçelim. Daha farklı bir fotoğraf. Yine Color Range. Burada ten algılamasını sağlıyoruz. Direkt Detach Faces işaretli. Bunu kaldıralım. İlk olarak ne olduğunu görelim. Bakınız. Ve direkt yüzleri algıla dediğimiz zaman çok daha net bir şekilde burada algılamasını gerçekleştiriyor ve OK diyoruz. Yine burada da seçili alanı gizliyorum ve komut U ile Hue Saturation açıyorum. Yine burada yüzlerle ilgili bakın seçim çalışmasını, düzenlemesini gerçekleştiriyorum. Böylelikle ten rengi düzeltmelerinde yüz ve diğer hatlarda daha kolay bir seçim olanağı elimizde olmuş oluyor.